Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Ankara'da bir otelde Türkiye'de faaliyet gösteren kamu ve özel sermayeli petrol arama üretim şirketlerini buluşturma amacıyla düzenlenen on dördüncü Hidrokarbon Arama Üretim Sektörü İstişare Toplantısı'na katıldı. Toplantıda ayrıca Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdür Yardımcısı Abdurrahman Tiryaki ve Mehmet Ferruh Akalın, Türkiye'nin enerji alanında ihtiyaç duyduğu tüm yasal düzenlemelerde özel sektörün görüşlerini ilgili kamu kurumlarıyla paylaşan Petform'da Yönetim Kurulu Başkanı Ayşe Cesur, Turkish Petroleum International Company Genel Müdürü Edip Müyesseroğlu ve Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü Genel Müdürü Cevat Genç'in yanı sıra Ağa Maden, Anadolu Aslanı, Arar Petrol, Atlı Enerji, Bordrill, Çalık Petrol, Derkim, Enpet Enerji, Petrogas gibi petrol arama üretim şirketlerinin temsilcileri de yer aldı. Bakan Dönmez burada yaptığı konuşmada denizlerin yanı sıra karadaki sondaj çalışmalarında da önemli bir ivme yakaladıklarını belirterek son yirmi yılda yeni keşiflerle birlikte üç yüz elli dört virgül iki milyon varil ham petrol ve yüz yirmi iki virgül iki milyar metreküp doğal gaz üretimi gerçekleştirdik. Bugünün fiyatlarını dikkate alacak olursak yirmi sekiz virgül üç milyar dolarlık yerli ham petrol üretimi, on üç milyar dolarlık yerli gaz üretimi gerçekleştirdiğimizi ifade edebilirim. Böylece son yirmi yılda toplamda kırk bir virgül üç milyar dolarlık petrol ve gaz ithalatının önüne geçtik. Yani Türkiye'nin yumuşak karnı olan enerjide cari açığımızın kapanmasına önemli bir katkı sağladık diye konuştu. Özel ve kamunun günlük ham petrol üretiminin bin dokuz yüz doksan sekiz yılından sonra ilk defa iki bin yirmi yılında altmış bin varili geçerek iki bin yirmi iki Ekim itibariyle yetmiş bir varile ulaştığını dile getiren Bakan Dönmez, beş yıllık periyotlara baktığımızda iki bin on iki iki bin on altı arası ham petrol üretimimiz seksen beş milyon varil iken bu rakam iki bin on yedi iki bin yirmi bir arasında yüz dört virgül altı milyon varile yükselmiş oldu. Yani petrolde yüzde yirmilik bir üretim artışı sağladık. Bu yıl Ekim itibarıyla on aylık ham petrol üretimimiz özel ve kamu toplam yirmi virgül altı milyon varile, doğalgaz üretimimiz ise üç yüz yirmi altı virgül altı milyon metreküpe ulaştı, dedi.